Sen hayırdır ya bugün?
Squad mates back on station.
Sen kimin sesini kısıyorsun ya?
Oğlum harbi oyun duymuyorum ya. Bir arkadan
Adam var. Loadout'ta adam var.
bir arkadan oyunun sesi geliyor, konuşmalar.
Aynen. Hop bomba. Hop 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 hop.
Good kill.
Biri öldü onlardan.
Marking the rest of that squad on your
Arkamız arkamız.
Çatıda var biri.
Kıvanç abi. Arkamız geldi.
Oğlum daha var. Hangi birini vurayım ki? Hangi birini vurayım?
Oğlum yine mi ya?
Loadout'a iniyorum.
Birini vurdum bittim.
Ben de ya birini öldürdüm bittim hemen.
Bitmedi, geliyorlar. Geliyor yani geliyorlar.
We're outside the top squads. Let's push harder to get ready.
Orayı alırız ama ya.
Ya.
You're redeploying.
Alırız alırız.
Orayı rahat alırız.
You got reinforcements inbound.
Abi ya, abi ya.
Bir tane daha bitti.
Burak Insight'tan kurtar kendini.
Benim öldüğüm yere 3 kişi daha geldi.
Oynayamıyorsun ha.
He?
Biri daha down.
Insight'tan çıkman lazım senin mouse'tan.
We located the rest of them.
Aa.
Ne oluyor oğlum?
Bunun loadout'u varmış la.
Önüm aşağıya atladı abi. Şuraya.
Your squad mate's back on station. Good work.
Sen
Bitti mi?
Enemy soldier incoming.
kaçabileceğini mi sandın?
Bir tane daha geldi. Bu da garibim sürekli bana gelip ölüyor ya. Silahları alacağım diye.
Gas is inbound.
Abi sağımızdan atıyorlar.
Neredesiniz gençler?
Pardon sol.
Yardım. İçeriye kaçtı.
Önümde.
Amına kodum ha. Böyle sen
Wipe oldular.
The lead is yours.
wipe olursun götler.
Stay relentless and secure victory.
Bir dakika.
All right, your squad's in the safe zone.
Ben de.
Koş Burak'a koş. Burak'a Burak'a Burak'a.
Buraya yardım, buraya yardım.
Dropping into the area. Watch the skies.
Devam ediyor. Arkama arkama. Abi beni dövüyorlar.
Bir canavar abi.
Çık oradan.
Abi beni dövüyorlar. Oh.
Arka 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 arka.
İki kişi. İkisi de öldü.
Got 10 squads active in the
Biri bana gelsin.
Oh, ne güzel oynadın ya.
field.
O da sensin.
Ben loadout'umu alamadım daha ya.
Ne oynadık be.
Burak bir daha tek oynarsan söyleyeceğim ha.
Tek oynamıyorum kardeş. Yetişemiyorum size sadece.
Ya bahaneye bak amık ya.
Bak seni zor kurtardık. Bir daha kurtarmayız.
Abi abi.
Ah.
<laughs> Nasıl? Abi beni dövüyorlar.
Abi abi.
<laughs> Bak seni zor kurtardık.
Abi abi.
Bir daha kurtarmayız. Kalırsın öyle ha.
Abi o evi açtım size. Burak parayı da ver bari ya. Bir şu parayı bir ver ya. Kullanmayı da bilmiyorum parayı ya.
Al amına koyayım ya. Oğlum ya para.
Oyunda da pinti amına koyayım ya. Ver parayı ver ver ver.
Al al.
Kanka
12 bin lira param var ama.
Ah.
12.640 liram var.
10.000 lira attım.
Gel Can üstüne o evi al.
Ulan oyunda para burada ya.
Aa drop adam indi lan. Market adam indi lan. La.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Markete değil kale kale kale. Var, var markette var.
İki kişi var, iki kişi.
O down oldu abi.
Fire sale is active.
Biri daha bize geliyor. İki kişi. Biri daha.
Geldim abi. Airstrike geldi.
Burada bende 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 bende.
Burada arkada arkada arkada. Arkada arkada. Kanka arkada.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest.
Biri daha öldü.
Bitirme, bir dokunacağım Fatih sana.
Keep it up. You're on a
Oğlum sakin.
Kanka şey sıkıyor şey şu taraflar çıkıyor.
consecutive success streak.
Bitmedi.
Tamam abi.
Ben de bir UAV alıyorum.
UAV'yi açtım.
Sağım bakıyor, sağım bakıyor.
İki tane aldım.
Kale.
Neresi sağ?
Şurası. Down o.
Ay ay ay.
Oo bir tane daha var.
Ay ay ay.
Enemy soldier incoming.
Ya ya. Ya ya ya. Bana bakıyor.
Bastım oraya.
Biri daha iniyor.
Bir şey daha geldi.
Onlara bastı, onlara bastı o.
Ya ya. Ya ya.
Oo burası karıştı abi.
Ya ya.
Good kill.
Biri daha burada abi.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Kaçtım.
Nerede lan?
Biri çatıda lan.
Go get hunting.
Ya ya.
Arkamız geldi.
Ya ya.
Is about to end.
Birini düşürdüm.
Make it count.
Bak buradaydı. Buradan bir yerden bakıyordu bana.
Burada adamlar var.
UAV daha açtım ama Ghost mu? Ya ya. Ya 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 ya.
Benim şey sorunum var ya.
Aa burada lan adam.
Ya ya. Ya ya. Ya ya. Ya.
Devam ediyor, devam
Kaçıyor, kaçıyor.
Yani.
ediyor sağdan.
Yo, öbürüne göre %30 daha iyi bak.
Lan adam nasıl sıktı bize bu kadar?
Yalan söyleme. Nerede ya? Adam mı var aşağıda?
Altta altta yardım.
İşaretle.
Aa! Ya ya.
Şöyle bir iman power'la şuraya bir
O bende yok kardeş. O nasıl oluyor ya?
kill strike yapıştırdım.
5 squads still operational in the AO.
He, o iman power mı oluyor amına koyayım?
<laughs>
Aşağıda kalırsak sıkıntı.
Aa estağfurullah.
Aşağıda kalırsak sikir.
Ben bir şey alayım ya.
Aa UAV'yi açtım ama bir işe yaramadı.
Aslında var ya mantıklı doğru. Burada lan adam.
Amına koydum çocuğu.
Ay sikeyim, şeyi yedim ya. İçeride iki kişi, canları az.
Aa aşağı düştüm ya.
Stun yedim ya.
10 remaining. Keep pushing.
Cover'la, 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 cover'la.
Squad left in the war zone. Stay alert.
Burada, burada, burada.
Vay.
Biri düştü.
Hala
Geldiler geldiler. Biri daha. Lan herif burada.
4 remaining.
Bu da bitti. Diğeri de burada.
Sonradan Burak Fatih'e destek versene.
Nerede lan? Ha.
Geldi geldi, burada, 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 burada. Fatih beni tut, Fatih.
Lan.
Fatih.
Lan bomba attı bana. <laughs> Adam nasıl vuramadım ya.
Hadi be.
Aa Fatih lan.
Mission accomplished.
Helal.
Güzel.
All targets eliminated.
Ne dedim abi? 2'de 2 demedim mi?
Vay anasını.
Abi değil mi?
Yok yok çatının altında. Kaldırıyor arkadaşlar şu an. Kaldıramıyor lan.
Bir solda.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Solda.
Bas kanka.
Kill confirmed. Located the rest of them.
Hop bir canı var burada ama mayına düştü. Fatih tam önünde. Çok iyi.
Squad mates redeploying. Well done.
Eline sağlık. <clears throat> Mükemmel.
The lead is yours. Stay relentless.
Biri bana bakıyor arkamdan.
Ne taraf?
Sniper.
UAV açmadınız mı?
Kırık.
Açtım.
Hop çok fena bakıyor. Çok hızlısın kardeşim.
İşaret var mı?
Kaç kişi?
Düşürdüm birini.
Good kill.
Öldü o.
Marking the rest of that squad on your tac map.
4 numara bakıyor.
Get hunting. You're losing ground.
Yedi.
Mavisi kırık bayağı.
Move it.
Sat, sat boğucu. Ben sisin içinde görebiliyorum. Gözlük aldım ama.
Birini bitirdim.
Neredeydi burada bir yerde mi?
Target down.
Diğeri var Burak.
Marking the rest of them.
Diğerleri.
25 are still active in the AO.
Karşımda.
All squad members are in the safe zone.
Ne taraf attı? Yakın bir yer attı ya.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Enemy iniyor.
Nereden iniyor lan?
Wipe oldular.
Bırakmam.
Gördüm.
Ne oluyor lan yine? Gördüm işaretle.
İçeride mi?
Aha. Oğlum sen nasıl beni vuramıyorsun oradan acaba ya?
Biri kırık.
Yapış şuraya. Helal. Geliyorum.
İki down var be.
Confirmed, and we located the rest of them.
Tüh. Bir tane içeri yatıyor.
You've got reinforcements inbound.
Güzel.
Tamamdır.
Biri şurada. 4 numarada.
Fatih ne yapıyorsun hadi.
Çıktı 4 numara.
Got 4 remaining. Stay sharp. Maintain your position for squad elimination.
Kanka havadayken adamı vurdum.
Keep pushing.
Öldü o.
Oh, some bitches picked the wrong fight.
İşte budur. Geldim adamı vurdum.
Way to get it done.
Birinci olduk kanka, daha ne istiyorsunuz?
Yes. Yes.
Kanka demecime yakışmadı ama ya.